Değerli Türk milleti, kıymetli ülküdaşlarım. Bugün Yüce Allah'ın rahmetiyle bir kez daha eriştiğimiz mübarek Berat Kandili'ni idrak etmenin huzurunu yaşıyoruz. Bu kutlu gece manevi dünyamızı zenginleştirmek ve dualarımızı Hakk'a yöneltmek için önemli bir vesiledir. Bizler asırlardır Türk İslam ülküsünü bayrak edinmiş, iman ve irfanıyla cihana yön vermiş bir milletin evlatlarıyız. Berat Kandili gibi mübarek geceler yalnızca dua etmekle kalmayıp birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek, mazlumların yanında durmak için de bir imkandır. Dualarımız Türk milletinin huzuru, devletimizin bekası, vatanımızın bölünmez bütünlüğü ve esaret altındaki soydaşlarımızın selameti içindir. Aziz şehitlerimizi rahmetle anıyor, Türk İslam davasına gönül vermiş tüm ülküdaşlarımın ve büyük Türk milletinin Berat Kandilini tebrik ediyorum. Rabbim dualarımızı kabul, milletimizi kaim, devletimizi payidar, ülkümüzü muzaffer eylesin. Kandilimiz mübarek olsun.